Merhabalar, doksan Plus ekranlarında Derdi Fener'de bugün Serhat İbrahim Sözcü ile birlikteyiz. E, Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Serhat abi nasılsın? Tatile gittin geldin yine.
İyiyim Kadir'cim, evet, bu seneki tatil hakkımızı kullandık.
Evet, bizleri senden mahrum etme abi.
Dinlendik, geldik. Eyvallah. Zaten biraz da sakin de ortam. İyi oldu.
Hı hı. Aslında pek sakin olduğu söylenemez abi. Ee, son günlerde biliyorsun Hakan Çalhanoğlu ismi geçiyor.
Bomba gibi düştü diyorsun.
Evet. Ee, Hakan Çalhanoğlu ismine ne dersin abi?
Hakan Çalhanoğlu ismine hayır demek mümkün değil. Ee, bizim ülkemizde bazı oyuncuların bazı oyun tarzının e, seyircide karşılığı yok. Yani buna en basit son dönemde şu örneği verebilirim. Galatasaray'da Belhanda. Belhanda'yı hiçbir zaman seyirci kabul edemedi, sevemedi. Bazısı sevdi, çoğu sevmedi. Ee, Hakan Çalhanoğlu da Belhanda stilinde oynayan, tabii ki ondan çok daha kaliteli bir oyuncu. Oyun kuran bir isim. Yani Hakan Çalhanoğlu'ndan ince pas göremez. Ama bağlantıları sağlayan, pas trafiğini yöneten, oyunu yönlendiren, yani kanada geçmesi gerekiyorsa takımın o anda kanada gönderen veya e, göbekten hücum etmesi gerekiyorsa göbekten oyunu kuran, devamlı göbekten hücum ettiren, dünyanın en iyi duran top kullanıcılarından biri bu bahsettiğimiz adam. Hakan Çalhanoğlu dediğin adam son iki senenin Şampiyonlar Ligi finalinin, finalistinin beyni. Yani ama Türkiye'de zannedersin ki e, Afjet Afyonspor'un orta sahasını alıyor Fenerbahçe.
Evet abi, beklenen tepkiyi alamadı mı diyorsun Fenerbahçe camiası tarafından?
Yani kamu heyecanlandıran bir transfer. Mesela on gün önce sağ olsun Remziciğim çok heyecanlanmıştı Galatasaray'a gelecek diye. Programda Hakan'ı anlattı, öve öve bitiremedi. Ee, şimdi yeni programını da ben merakla bekliyorum Remzi'nin. Hakan'ı nasıl kötüleyecek acaba bakalım. Hangi eksik yönlerinden bahsedecek?
Onu da Galatalk'ta konuşacağız tabii ki abi.
Evet, e, Galatalk'ı da Galatasaraylılar kaçırmasın.
Evet.
Remzi ile Kadir'in çok değerli yorumlarının olduğu. Çok heyecanla bekliyorum hangi defoları varmış Hakan'ın diye. Ben şu an bulamadım, ondan bekliyorum o defoları.
Peki abi.
Yani Hakan Çalhanoğlu.
Ben şunu sormak istiyorum.
Heh.
Ee, Hakan Çalhanoğlu eğer ki Fenerbahçe'de işi, yani transfer işi tamamlanırsa e, Fenerbahçe kadro yapılanması nasıl olur? Yani Fenerbahçe Hakan Çalhanoğlu'nu nasıl değerlendirir? on numara olarak mı oynatır? Yoksa sekiz numara böyle çift sekiz gibi mi oynar? E, bunu, bu konu hakkında da bilgilerini istiyoruz.
Şöyle, şöyle söyleyeyim. Önce Hakan Çalhanoğlu transferinin olup olmaması şu an ortada. Yani e, bitmiş bir şey değil.
Evet tabii.
Hakan gelmek istiyor ama ortada bir bonservis var.
Aha.
Yani e, Hakan Çalhanoğlu gibi e, Şampiyonlar Ligi finalistinin, son iki senenin finalistinin beynini alıyorsan bir para ödemen lazım. Inter bunu beş milyon on milyon euroya bırakmak istemiyor. Söylenen rakamlar yirmi ile otuz milyon euro arasında.
otuz bir yaşında Hakan Çalhanoğlu.
Zaten yirmi beş yaşında olsaydı bu paralar değil, çok daha yukarısı bahsedilirdi. Yani bu adamın Türkiye'de dediğim gibi bu oyun stili sevilmediği için çok karşılık bulmuyor. Bu adam Milan'dan Inter'e geçti. Inter'de yaptıkları ortada. Ondan sonra yani bu adamı sen alıyorsan bir bedel vereceksin. Bir bedel vereceksin. Fenerbahçe bunu düşürmeye çalışıyor. Onlar istiyor. Ha, e, ne olur bu aşamada? Biter bitmez ona bir şey diyemem. Yani Duran için söylemiştim mesela. Bir iki gün içinde haber gelir diye. Ama Hakan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
O da bonservisinden dolayı.
Ortadaki bonservisinden dolayı. Yoksa Hakan'da bir sıkıntı yok. Hakan'ı <laughs> Galatasaray'da istese bir sıkıntı yok. Yani oraya da gider. Hani Hakan Türkiye'ye gelmek istiyor artık.
Türkiye'ye gelmek için.
otuzu da geçtiği için. E şu an Fenerbahçe devrede. Fenerbahçe'ye de gelirim dedi. Bakalım ne olacak. Oyun planına döndüğümüz zaman Hakan e, çok değerli bir parça. Yani bir takımı takım yapan parçalardan biri. En önemlisi ortada. Bütün trafiği yöneten bir adam. Şimdi bunu Fenerbahçe'de bugüne kadar konuşulan hep altı numaralardan bahsedildi. Yani Fred'in yanına bir altı numara transferi, ön libero transferi yapılması gerektiğinden bahsedildi. Ama görüyoruz ki Hakan Çalhanoğlu olursa Fenerbahçe iki tane sekiz numarayla Fred'in, Hakan'ın, Hakan'ın oyun kurduğu, Fred'in pas opsiyonu olduğu, dinamizmini kattığı bir oyun planı kurguluyor. Burada bu oyun planında Hakan on numara olmaz. Hakan dünyanın hiçbir takımında on numara olmaz. Türk milli takımında zaten on numara oynatmaya çalıştığımız için veya kanada koyduğumuz için Hakan'ın değerini biz düşürdük bundan önceki yıllarda. Kendi gözümüzde. Hakan modern bir oyun kurucu. Tam bir göbekte oynayan, pas trafiğini sağlayan. Fenerbahçe burada şunu düşünmek lazım. Fenerbahçe'ye Asensio da geliyor.
Evet, Asensio ve Skriniar birlikte geliyor.
Evet, e, orada da transfer birkaç gecikmedi ama kulüpler arasındaki ufak tefek detaylar. Yani iki oyuncu da tamam. Kulüplerde de ufak detaylar kaldı. İkisi de gelecek. Birkaç gün sonra açıklanır. Veya beş gün sonra o aradaki şeye kalmış.
Prosedürler tamamlanmadığı için.
Prosedürler işte biraz daha bir iki daha fazla almak istiyor Paris Saint-Germain. Fenerbahçe bir iki daha az vermek istiyor. Onlarla ilgili. Şimdi Asensio'nun geldiği bir ortamda Fenerbahçe'nin ne oynayacağı çok önemli. Fenerbahçe'nin ne oynayacağı çok önemli. Neden diyeceksin? Ya elinde şu anda bir Talisca var. Ve hocanın alınmasını istemediği bir Talisca. Bunu söyleyelim, hoca geçen yıl Talisca'yı istemedi. Amrabat'ı da istemedi. Hadi Amrabat'tan kurtulmak istiyorlar ama Talisca öyle kolay kolay kurtulabileceğim bir oyuncu değil. Talisca'nın aldığı maaş yüksek bir maaş.
Ve Talisca bugüne kadar hep e, sözleşmelerini ön planda tutmuş kariyerini yönlendirirken. Yani Talisca'yı sen şu anda yedi milyon euro yıllık ödüyorsan Talisca altı milyon euroya gidip başkasına imza atmaz. O bir milyonu senden ister. E şimdi Şikrin, e, özür dilerim, Asensio'nun geldiği bir ortamda şimdi ne oynayacaksın? Asensio'yu kanata atarsan etkinliğini kaybeder. Ortada kullanırsan dört üç üç oynayabilirsin. Defansın önünde Hakan, e, Fred, önlerinde Asensio. Bu sefer Talisca'ya yer yok. Çünkü kanatta oynayamaz. Tek santraforun Duran olur. Kanada da iki tane oyuncu koyarsın.
Asensio kanatta oynayabilir mi abi? Geçmişte yaptığı maçlar var.
Demin söyledim. E, yani etkinliği çok azalır. Hani kanat oynatmak için alacaksan çok daha etkili isimler alabilirsin yani. Doğru mu?
Evet, zaten aynen öyle.
Tadic'i göndermezdim yani.
Jose Mourinho'nun da bu konu hakkında sitem ettiği söyleniyor. E, kampına istediği futbolcuları yetiştiremediği ile alakalı yöneticilere bir sistemi var. Çevresine söylediklerinden yola çıkılarak.
Özellikle Skriniar'ın gelmesini çok istiyordu defans hattını oturtabilmek için.
Evet.
Orada sistemi var hocanın. Çünkü hoca da dediğim gibi yani bu sistemi haklı tabii ki, yani şu üçlü mü dörtlü mü ne oynayacağını hoca da karar verecek yani.
Haklı diyebilir miyiz abi?
Dediğim gibi e, elinde Talisca ve Asensio olduğu zaman ikisinden birini değerlendirebilirsin. İkisini aynı anda değerlendirme şansın yok bak. Bunu Fenerbahçeliler iyi bilsin. dört üç üçte orta ikilinin önünde Asensio ya da Talisca oynar. Geçen yılki gibi üç dört bir ikiye döndüğünü düşünelim Fenerbahçe'nin. üç dört bir ikide ancak Asensio ve Talisca oynayabilir. Ne olur? Üçlü defans yapar. Orta saha dörtlü. Dörtlünün ortasında Fred, yanında söylenen Hakan veya oraya başka bir transfer. Önlerinde Asensio, ileride de çift forvet e, Duran ve Talisca olabilir. Fenerbahçe'nin Asensio ve Talisca'yı kullanabileceği tek sistem üç dört bir iki.
En-Nesyri'nin gittiğini mi düşünüyoruz abi?
En-Nesyri'nin gittiğini düşünüyoruz. Çünkü En-Nesyri e, kalmasını ve Fenerbahçe'de oynaması hayalini kurdurabilen bir oyuncu değil. Yani şu an bir taraftar oturduğunda En-Nesyri ile ilgili bir hayal kuramıyor. İzlemediği, belki de görmediği Duran hakkında hayaller kuruyor. Ama En-Nesyri için kuramıyor. Çünkü En-Nesyri e, kadroda bulunabilecek iyi bir oyuncu ama yirmi milyon euro bonservis verilip Türkiye'ye getirilecek bir oyuncu değil. Fenerbahçe bugün En-Nesyri'yi Batshuayi'yi aldığı gibi üç dört milyon bonservis verseydi ve bazen on bir bazen yedekte değerlendireceğim bir oyuncu olarak alıyorum deseydi Nesyri'yi, şu anda Nesyri Fenerbahçe'de hepimiz bir planın bir yerine koyardık. Ama ana parça olacak bir oyuncu değil Nesyri. Bakın geçen de programlardan birinde de söylemiştim. E, penaltıları çıktığım zaman Nesyri ve Osimhen'in attığı gol sayısı aynı.
Ama Nesyri sende Osimhen gibi bir etki bırakıyor mu? Bu adam benim takımımda oynasın der misin Kadir?
Hayır abi.
Demiyorsun. İşte fark bu. Yani gol atmak bazen istatistik, o kağıda döken, dökülen o yazıların bir anlamı yok. Rakamların bir anlamı yok. Bir hayal kurdurmuyor. O yüzden Nesyri'nin en iyi şey yapabileceği Fenerbahçe'den gitmek. Oraya Cenk Tosun'la da devam edersin ya. Cenk Tosun da atar abi on tane kulübeden gelip. Ciddi söylüyorum. Ya senin elinde Duran var, Talisca var. Kaleyi gördüğü gibi vuracak adamlar bunlar. Atıyorum Hakan transferini bitirdin. Abi Hakan'ın en az dört tane beş tane free kick golü olur. E, savunmada Skriniar'ın biliyorsun duran toplardan ileri çıktığında goller buldu, tehlikeler oluşturdu. E, Hakan'ın yapacağı ortalarda Skriniar'ın atacağı gol sayısı da artacak. Djiku kalırsa ki hoca pek istemiyor. E, o da duran toplarda gol bulan bir isim. Çağlar var. Yani e, o yüzden e, kimsenin En-Nesyri'yi düşündüğü yok takımda.
Evet abi. Biliyorsun e, bugün kura çekildi. Feyenoord'la eşleşti Fenerbahçe. Fenerbahçe ile ilgili, yani Feyenoord'la ilgili söyleyeceklerin nedir bu kura eşleşmesinde?
Ya bu kura için şunu söyleyeceğim. E, Feyenoord'u çok küçümsememek gerek. Yani Hollanda Ligi'nin en değerli takımı.
Evet.
Sezonu en formda bitiren ikinci takımı. Şampiyon P S V'den sonra. E, son e, on haftada sekiz galibiyet iki mağlubiyetle bitirdiler. E, Van Persie ile beraber on bir lig maçına çıktılar. sekizini kazandılar. Biri berabere bitti. İkisini yenildiler. Ama şunu düşünmek lazım. Yani konuştuğumuz rakamlar e, Kadir'cim. Yani bugün biz Skriniar'a yıllık altı yedi milyon euro diyorsak, Talisca'ya yıllık maaşı altı yedi milyon euro diyorsak,
Jhon Duran.
Jhon Duran'ın bir yıllık maliyetinin on beş milyon olduğunu düşünürsek, tek bir yıllık, devamı yok. E, Asensio'nun bugün rakamlar açıklanacak ama yedi sekiz milyon eurodan aşağı bir maaş almadığını düşünürsek, e, bu turda da Feyenoord çıktı diye karalar bağlamamamız gerekiyor. Zor bir kura ama Fenerbahçe takım kimyasını o zamana kadar oturtursa, işte hocanın demin söylediğin gibi siteminin olduğu nokta bu. Yani Feyenoord maçına kadar bir düzen oturtması gerekiyor. Yani şu anda hala orta sahada Fred'in yanında kimin oynayacağı belli değil.
Evet. Geçen sene benzer senaryolar yaşıyor şu an.
Hadi defans hattı, defans hattını bir şekilde Feyenoord maçlarında götürürsün. Oosterwolde var, Çağlar var, Djiku var. Ondan sonra Archie Brown geldi sol tarafa.
Evet.
E, Mert Müldür var. Bu, bu oyuncular, Yusuf Akçiçek var. Üçlü de oynar, dörtlü de oynar.
Yani bu tur için. Ama orta sahada ne olacağı belli değil. Yani Fred'in yanında Amrabat mı var, İsmail mi var, e, Szymański mi var? Hani bunları çözmesi lazım Fenerbahçe'nin. En azından bir iki gün içerisinde Asensio Skriniar ikilisini getirirse hocanın biraz keyfinin yerine geleceğini düşünüyorum. Bu turun favorisi Fenerbahçe. Önümüzdeki turda da Benfica kurası olmadığı sürece Fenerbahçe'nin ben Şampiyonlar Ligi'ne kalacağını düşünüyorum.
İnşallah diyelim abi. Eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Ee, bizi izledikleri için teşekkür ederim. Klasik bitirişimizi yapalım. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet, teşekkür ederiz abi.